Ki iki bin yirmi altı yatıyorum çünkü O E demiştim en son. Hadi bakalım. Dım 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 dım. Şu preto Preze Total var ya, onun amına koyayım ben. Orospu çocuğu, hadi oylasana amına kodumun. Oyla artık. Onumun evladı, oyla lan oyla. Senin amına sok. Sinozik oyundan çıktı sizin yüzünüzden. iki bin yirmi altı impostor. Hadi bakayım. yirmi altı impostor yazacağım. I could scrap is roll iki bin yirmi altı impostor. Bana atsın. Akız krem. Atın amına kodumun piçleri. Kimmiş? Adamın sırf şeyi var diye. He, orospu çocukları. Amınıza koyayım sizin. Ben böyle ne yapıyorum ya? Aman bana ne amına koyayım ya. Orospu çocukları ya. Sinirlerim. Üç impostorun anasının. Üç impostor klas. Seviyorum ben üç impostor modunu. Girsene amına evlat. Girsene. Bak bak hala çıkartıyor önüme am kodu. Ben on beşli girerim ya da on dörtlü. Aha kırmızı rengim, yes.
Kaç var? kırk beş. yetmiş beşe gözlük. Oh ya, çok istiyorum ben bunu. Of çok tatlı, çok tatlı ya. Oğlum çok tatlı lan. <laughs> Bu ne? Bu da mı pet? Ha, çok tatlı lan. Baksanıza tipe, tipe bak. Tipe bak tipe. Birisi anasını ağlatıyor bilgisayarında. Bakayım o pet kaç kaç Polaris parası. üç yüz evenin ağzı. Neyse değer. Tek üç yüzlük en pahalısı da o. Bu ne lan? Bu ne? Arka plan. Arka arka plan. Ön plan. Gidemedik ama. Gidiyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Ultimate Custom Night. Impostor versene amık yara. Aa! Dedektif oldum, dedektif oldum. Başucuma soydum ben bir yalan uydurdum. Dım dım dım. Ananı satayım ya, dedektif olmuşken şimdi ölürsem de boydan küfür ederim açıkçası. Orada biri vardı, kaç anına. Ömer kaç yarının yokmuş gibi. Nepte bir ben var mı? Kim nerede ölmüş hemen bakalım kimin öldüğünü. Impostor.
sıfır ikide o zaman ben vardım. Security elektrikte öldü bence biri. In by Matt Bey. Bir dakika, orayı aldım. Suspect dörde kadar yapabiliyoruz. O ölmüş. Jojo diyorlar. Jojo atalım Jojo. Aga ben bu oyunda dedektif olunca kendimi çok kaptırıyorum açıkçası. Şimdi kim impostor acaba? Ona bakmamız lazım. Bulamadık. Ama ilktekilerle aynı yerde tutu yine yeniden olursa suç benim değil yani. Ben sıfır ikideyken oldu olay. sıfır ikiyi attım direkt. Gel lan gel. Gelin lan amına kodumun çocuğu. Gel gel gel. Sen de sen de. Senden de şüpheliyim ben. Çok şüpheli. Amanın anı yani hocam. Jojo'yu da sikmişler. Notlarda Jojo'yu kim kesti ona bakacağız. Ben Weapons'ın önündeyken Commands'da o zaman lokasyonu sormamız lazım. Lokasyonu soracağım. Amına kodumun oyunu. Şimdi spag şimdi in bay atıyoruz. Lokasyon ben buradayken ben de bence yine bir um, buraya atıyoruz. Impostor kim olacak ona bakmamız lazım. Bir pönze attık. Notlarıma bakıyorum. Bu zaten öldük. Bu sanığımız öldü. Buraya da biz iki sanık atacağız ki taşlar yerine otursun.
Buraya da Sonic atacağız. Ondan sonra gideceğiz kankalar. Ne olduğunu bulacağız. Kimin ne olduğunu, neyin ne olduğunu. Herkes Bengazli atmış. Bence bu katil. Yes. Değil. Aa, kazandık. Yes. Ben bir dedektiftim işte. Artı seksen yedi. Oy. Yine Polaris atacağız tabii ki. Aga. Gir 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 gir. Amına koyayım seni. Gir gir. Hemen bakıyoruz. Bakalım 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 bakalım. Bunu alalım. Yani, dur ya. Bana burada en çok ne gerekiyor? Bunu alalım. Al al. Tamam. Sonra bunu alacağız. Sonra bunu alacağız. Sonra da bunu alacağız. Uy. Tipe bakalım. Dur dur. Heh, Magnet ultra yakın çekim. Kardan adam. Kardan adam. Her ikiniz de üç yüzlük bir oçsunuz. Oo, çok güzel. Of, çok güzel bu. Küçük şeyler yine de güzel olur. yetmiş beşi orada o var. Renkler tamam, kırmızıyım. Bu sefer de bunu giyeyim. Bu sefer bunu giyeyim. Bakayım buradan. Tabii eski Polaris alalım. Petlerden bunu alalım. Buradan bu gözlük kalsın. Bunu takalım. Bunu nasıl yapıyoruz ki Mira? Mira yazıyor. Hadi hadi am kodumun oğlu hadi. I'm ready, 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 my ready, ben my, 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 I my, I my ready, I my ready ben. Ben my, I ready. I my, I my ready. Amına koyayım. Benim de var petim. Sana ne, sana ne oluyor? Hayırdır kardeş? Benim de var petim. Sana ne, sana ne, benim de var. Hem de benimki daha kaliteli. Of, adamın adamın avatarı müthiş. Adam çığlık adam çığlık yapmış kendine. Adı çığlıktı galiba. I'm ready bro. I'm ready. I'm ready. Amına evladı. I'm ready. Am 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 am. Senin am.
Hadi lan. Gidisem derdimi ben bulutlar, bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz ordular. Bizde gurbet yarası var, hepsi derderin. Söyleyin memleketten bir haber mi yok? Ne yapıyorsun? Amp. Ampul ne yapıyorsun? Amp. Am. Am. Beni göremezsiniz iddia ederim ki. Hadi saklanıyorum, gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatın, saklanacağım. Hadi saklandım. Hayır. Among Us üç D çıkmışım. Bize de iki D sunuyorlar. Yapalım. Amına koyayım am kodumun oğlu. Yok, ben Noisemaker olmayı hiç sevmem. Crewmate olmayı sevmem daha doğrusu. Bir Among Us oyuncusu Crewmate olmayı asla sevmez. Bunu unutmayın. Ha ha ha. Lan Polus'muş bu. Polar istiyordum ma gibi. Gelin lan amına kodumun çocuğu. Beni bulamayacaksın. elli bir. Kral yani başınızda ne? Sevişirken olmuş gibi birini ne yana arırsın ki ne? Yapma bana. No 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 no. Polus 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 polus. Bana ne polus polus. Küserim. Polus. Polus. Bak. Hadi gideceğiz artık Allah'ın izniyle. Bolivar diye biri var. Adamın adı Don. Bence bu adam Türk. Çünkü adı Don. Ben de sen de benim donumsun birader. Bana diyorsan o kelimeyi. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma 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 sik sik sigma boy. Sigma sigma.
Pov İngilizce'de şu kelimeyi oku. Pov Türkçe'de küfür ederken. Pardon, İngilizce'de I love you adlı bir şey, işte I love you kelimeli bir şarkı söylerken. I'm love, I'm love you. Kimse fark etmedi. I'm live. Niye küfür ediyorsun? Baba saklanmış. Saklanmış. Ben de saklanmak istiyorum. Beni bulamazsınız ki. Benim bir parçam gözüküyor şu an. Şimdi ise gözüküyor. Ölemez. Amongus, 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 guman, guman, zugam. Ay ananın avradını koyayım. Noisemaker olmayacağım ben. Ben impostor alacağım. Am evladım. Dım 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 dım. Ananın ağzı. Kill kaldı. Aynı on beş saniye. Oo. Of. otuz saniyelik bir görevde iki kişiyi aynı anda ta yapabilirim yani. İmpostor gelirse yayını sonsuza dek kaparım. Ya ne dedim? Bunun da şarjı bitiyor ama. Tablet. Tabletimi nereden şarj edeceğim ki? Ya şarjı bitti amına kodumun tablet. Bir salisede şarjı bitiyor o elin. Hani yok amına kodumun evladı. Kanki yok ama koyma. Bok koymamış Ömer. Birisi var ha, birisi yemin ederim. Korkuyorum. Uy, görüyor musun? Yukarıya bak. Çok iyi. Dur şuradan izleyelim.
Kolaydı. Palamut beyim. Bam bu bim bim bam. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Kapıyı aç. Elektrik aldı, iki kişi var. Onu da yalnız bırakmayacağım. Onun o. Ben bir şey bilmiyorum. Niye? Sırf sikim mod dedim diye beni bana oynayacaklar değil mi? Buna nasıl skip mod diyeyim abicim? Demem. Aman. Bence mor impostor. Bir piç bana vermiş. Acaba kim? Ay, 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 ay. Bulacağım şu amına kodumunun görevini. Lan gel. Buna koyayım. Aa! Koş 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 koş. Ananı satayım, ananı satayım. Hadi. Ananın amına koyayım ya. Lan yeter be. Ne oluyor lan? Bunu da amına koyayım ya. Bu niye loklu amına? Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım. Orospu çocuğu geliyor. Bu hangi moddan? Kötü ya, bu bok gibi ya. Bu bok gibi değilmiş. Dur bakalım hemen shop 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 ya bamba. Bundan istiyorum. Bundan, bundan.
Evet dur. Ya şaka lan. elli dört dolarlık elli veriyor. Anasının amı. Arızası. on dolar bin lira. Kaç on dolar kaç lira amına koyayım? on dolar kaç lira amına koyayım? on bir dolar kaç T L amına koyayım? Ananın amına koyayım. Bu kadar uçuk fiyat beklemiyordum amına koyayım. Ananın amına koyayım. Bu ananın amına koyayım. Tövbe ya Rabbim, Allah'ım sen sabır sabır ver bana Allah'ım. Sen beni dinden iman dinden imandan ya Rabbim. Bu ne ama? Bakın benim hayalimde ne var size göstereyim mi? Benim hayalimde. Bakayım bu onunu kalple mi? Kalple alınıyor. Of hayır hayır, ne olur ne olur benim bunu almam lazım. Benim bunu of. Dur bakayım. Aa! Ananı satayım ya. Aa! Ya çok güzel. Ananı satayım, ananı satayım. Ananı çok güzel, çok güzel. Motorcu bok gibiymiş ama. Pet de vermiyor ki. Ha, pet var da kötü. Ama çok güzel ya. Çok güzel. Oğlum ben cidden çok beğendim lan. Bakayım. Oğlum, pet yok mu lan? Petler tatlı yoksa kötü her set. Her set değil. Pet yok ama. Bakalım bakalım bakalım. Ucuz ucuz. doksan doksan kaç amına koyayım? doksan dokuz dolar amına koyayım. iki dolar zaten uçuklaşmış amına koyayım. beş ile yüz otuz. beş beş dolar kaç? Onun amına koyayım. O zaman üç dolar.
dört dolar kaç lira amına koyayım? Hadi amına koyayım bari üç dolar tamam ya. üç dolar alırım ben de ya. <laughs> Neyse almam ama yayında almam. Yayında almam asla. Yayında almam, kart bilgilerimi çağırsın sonra. Almam asla. Hadi bakalım. Hadi dım dım. Bakayım. otuza. Ha. otuz veriyor. otuza teklif mi var amına koyayım? otuza teklif yok amına koyayım. Oo. Hepsini mi veriyor? Pet ha. Bende bir şu paketten var. Bende bir bu paketten var. <laughs> Stickman pet. Biliyorsunuz mu agalar? Babalar sözünü tutar. Aslında lafını yutar. Babalar sözünü, babalar sözünü, babalar. Babalar sözünü tutar. Aslında lafını yutar. Babalar, babalar, babalar sözünü tutar. Aslında lafını yutar. Babalar sözünü tutar. Raking. Raging hangi moddan geliyor? O da önemli. En ucuzu Raking. Ondan sonra bu. Oh. Dur. Pet, pet var mı? Pet, pet. Abi bana bir tane pet var mı? Pet. Pet var, pet. Pet. Pet ver yoksa. Yoksa almam. Pet yok ki. Pet yok. Olamaz. Hayır. Pet yok. Aa pet. Aa pet var. Çok. Neyse bir ben şunu bitireyim. Şunu bitireyim de bakarız. Bunu bitirelim. Onu tam bitirelim. O bak şunu alsam yeter aslında agalar. Biliyor musun? doksan, yetmiş, elliye. elli, elli de, elli de bu gibi. otuza yok ki, otuza elli dört dolar, dört dolar. Yayını kapatıyoruz. Cem yoksa.